Yardım edeyim mi Çilek'cim?
İyi olur.
Ne bunlar böyle?
Hediye, her kartın üzerine dediklerimi yazar mısın?
Peki.
Anneme, bunu babama, bunu ablama, bunu da abime yaz.
Baş üstüne komutanım.
Pardon Firuze abla, yazar mısın diyecektim. Bu da sana.
Bana da mı hediye aldın?
Evet, kusura bakma Firuze abla. Yalnız başıma hediye almaya gidemediğim için her şeyi kreşin karşısındaki çorapçıdan aldım.
Ah çok teşekkür ederim Çilek'cim. Düşünmen yeter.
Eh, bir gece artık bunu giyersin diye düşünmüştüm. Bence sana yakışır.
<laughs> Çok teşekkür ederim Çilek'cim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ah kapı çalıyor. Geldim. Geldim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Betüşler geldi mi?
Yok daha gelmediler.
Oh, hadi odamıza hediyeleri saklayalım.
Siz ne aldınız?
Gel benim odama saklayalım. Senin odanda görürler.
Hayır, benim odama saklayalım. Sen dayanamayıp önceden gösterirsin.
Göstermem, gel hadi.
Bak söz ver abi.
Söz.
Ne bu gizlilik böyle? Çok mu değişik şeyler aldınız?
Hele sana hiç söylemeyiz.
Sen hemen yumurtlarsın.
Bari bana söyleyin, ben sır tutarım. Hem benim hediyelerimi de saklamamız lazım. Hadi söyleyin, siz ne aldınız?
Betüş'e bir gece elbisesi.
Babama da bir takım elbise.
Onlar çok pahalı hediyeler değil mi?
Evet, kumbaramdaki bütün para bitti. Ama abim bana yarısını ödeyecek.
Tabii, en kısa zamanda.
Sen ne aldın Çilek?
Çorap kreşin orada bir tek çorapçı vardı, bir de tosta. Tost alacak değilim ya.
Harika. Biz bunu niye düşünemedik?
Çok iyi yapmışsın Çilek. İnşallah aldığın çoraplar bizim elbiselere uyar.
Niye?
Ya biz yarın akşam Betüşler bir yere gitsin istiyoruz.
Tuğçe ile Kerem gelecek ya, yalnız olmak için.
Ee?
Ondan onlara güzel elbiseler aldık. Yarın akşam üzeri bizim hiç haberimiz yokmuş gibi Tuğçe'nin annesi Betüş'ü arayacak. Onlar yılbaşını dışarıda geçirecekmiş, bizimkileri de davet edecekler.
Eğer bir yere giderlerse bizim aldığımız kıyafetleri giyecekler. Böylece ne giyeceğiz dertleri olmayacak.
Ama biz yılbaşını onlarla geçiremediğimize üzülmüş gibi yapacağız. Yani bunun bizim planımız olduğunu anlarlarsa çok kırılırlar. Evde onları istemiyoruz diye düşünürler.
E zaten istemiyorsunuz.
Ama evde arkadaşlarımızla yalnız olmak istiyoruz. Büyüklerle eğlenemiyoruz.
Ne malum küçükleri bizi gece gece evde yalnız bırakamazlar ki.
Merak etme, bırakırlar. Ben artık büyüdüm.
İnşallah bırakmazlar.
Sen niye yalnız kalmak istemiyorsun? Bak çok eğleneceğiz.
Tabii istemem.
Abim Tuğçe'yle sen Kerem'le oturunca ben yalnız başıma kalıyorum. En azından annemlerle televizyon izlerim.
Çilekçim söz veriyorum, yalnız kalmayacağım.
Gerçekten.
Olmaz, size güvenmiyorum.
Of, bir bu eksikti.
Evet.
Ah, ben de size seslenecektim. Ben çıkıyorum Çilek. Sen iyi misin?
Değilim.
Niye ki?
Bir şey diyeceğim Firuze abla. Sence annemler yılbaşı gecesi bizi gece gece evde bırakıp eğlenmeye giderler mi?
Tabii ki gitmezler.
Şimdi iyiyim.
Ama eğer sizin başınızda duracak bir büyük olursa gidebilirler.
Lütfen Betüşlere bir şey söyleme Çilek.
Uf tamam söyleme, ben ispiyoncu değilim. Merak etmeyin.
Tuğçe'lerin annesi yarın sizi bir yere davet edecek dersen her şey berbat olur.
Üf tamam ama yarın onlarla gitmeye kalkışırlarsa gitmeyin diyeceğim.
Ne olur Çilek bir kere de bizimle birlik olsan.
Ben zaten hep ablamla birlikim. Ama bu sefer o beni sattı.
Hayır Çilek, bu benim Kerem'le geçireceğim ilk yılbaşı gecesi. Özel bir durum. Anlayabiliyor musun?
Hayır.
O daha çok küçük Ceren. İleride aşık olunca anlar.
Ben aşık olunca annemle babama böyle davranmayacağım.
Sen zaten hep inadından böyle yapıyorsun. Annemle babamı düşündüğün için değil, yalnız kalmamak için.
Bak sen de itiraf ettin. Yılbaşı gecesi Kerem'le Tuğçe gelince beni yalnız bırakacaksınız değil mi?
Of Çilek of!
Biz geldik. <laughs> Merhabalar.
Aa, aa.
Aa, hayır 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 şimdi bakmayacaksınız. Yarın gece yarısı bakacaksınız, tamam mı? Adet böyle.
Hediyeleri hep beraber açacağız. Değil mi baba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.